Herkese merhaba arkadaşlar. Cities Skylines şehrimizin 34. bölümüyle karşınızdayım. Şu anda gördüğünüz gibi bir önceki bölümümüzde ufak bir hızlandırma yapmıştık bölüm sonuna doğru. Bu hızlandırmanın devamında ben ufak tefek bağlantılarını da hallettim buranın. Şu an gayet güzel bir şekilde, sıkıntısız bir şekilde çalışıyor burası. Döner kavşaklarımız katlı döner kavşak olarak başlık atmıştık zaten bir önceki bölümümüzde. Evet, çalışma konusunda güzel bir görüntüye sahip olduğunu düşünüyorum. Yani işlev anlamında en azından güzel bir durumda. Tabii yorumlar size kalmış artık, yani güzel oldu, şöyle olsaydı daha güzel olur gibisinden olaylar size kalmış. Ufak tefek görünüm anlamında birkaç sıkıntımız var yani hani geçişler konusunda. Şimdi şöyle inişler konusunda ufak tefek sıkıntılarımız var hala tabii ki. Bunları düzeltme ihtimalimiz var veya bu şekilde de kalabilir yani duruma göre bakacağız. Biraz daha fazla kurcalarsam çünkü tamamen bozacağım diye korkuyorum ben burayı. Biraz değişik bir yol yapmak istedim. Yani ortada bu şekilde bir kaya olduğunu düşünürsek etrafında güzel bir yol geçmesi gerektiğini hissettim, düşündüm. O şekilde de karar verip yapmaya başladık zaten. Normalde bir önceki bölümümüzün hızlandırmasından önce ben burayı biraz tasarlamaya başlamıştım. Baktım güzel olmuyor. Sonra bir hızlandırma şeklinde daha güzel, daha çok uğraştığımız bir şey koyalım istedim. Normalde 30-40 dakikalık bir video çıkabilirdi. Yani 30-40 dakika civarlarında yapıyoruz videolarımızı. İşte 20 dakika ile 35 dakika arası oluyor genelde hatta. O şekilde söyleyeyim. Ama işte bu hızlandırma kısmını normal koysaydım boşu boşuna 30 dakikalık bir kesit koymuş olacaktık oraya fazladan. 20 dakika ve 30 dakika artı 30 dakikaya gidersek 50-55 dakika civarlarında bir şeyler olacaktı videomuz. Hiç gerek yok yani öyle bir uzatmaya. Ara ara bu şekilde hızlandırmalar koymamızda fayda var yani onu gördüm en azından. Hızlandırırken çok daha kolay yapabiliyoruz çünkü bazı şeyleri. Onun dışında petrol sanayisinin girişiyle alakalı ufak tefek sıkıntılar vardı. Bu otoban yolunu bayağı bir bozuyorlardı. Ben de şu döner kavşaktan bir tane daha buraya yapmaktansa hazır zaten döner kavşağımız var. Bu döner kavşaktan gelecekler. Buradan sanayi yoluyla buranın aktarımını sağlıyoruz şu anda. Çıkış noktası da sadece şu an burası. Buraya ufak tefek düzenleyebiliriz ilerleyen bölümlerimizde. Şu an çok hoş gözükmüyor ama ufak tefek dediğim gibi düzenleyebiliriz burayı. Belki burayı da işte döner kavşağı verebiliriz. Döner kavşağın bu tarafına falan verebiliriz. Yani o şekilde devam ettirebiliriz burayı. Güzel bir görünüme sahip olmasını sağlarız en azından. Onun dışında buradaki trafikle alakalı ufak sıkıntımız vardı. Bu sıkıntı ne? Buradan gelen bir araç veya işte buradan çıkan bir araç işte ne bileyim buradaki sanayiye yani orman sanayisine gitmek için bayağı sıkıntılı uğraşlara giriyordu. Yani nasıl yapıyordu? Şu ikinci şu şeritten geliyordu mesela. Hatta pardon şu şeritten geliyor. Sol taraftaki şeritten geliyor. Bu taraftaki şeride geçmeye çalışıyor. Çünkü bu taraftaki şerit gördüğünüz gibi buradan şuraya gelmeye çalışıyor. Gerçi o da hatalı yani aslına bakarsanız şu anda baktığımız zaman Değil mi? Birkaç kere yön değiştiriyordu. Yani birbirinden yön değiştiriyordu. Şu yola varmaya çalışıyordu, uğraşıyordu. Veya işte buradan geliyordu, ileriden geri dönüp <laughs> o şekilde gidiyordu o yola. Tamamen saçma bir işleyiş oluyordu. Onu da düzeltmiş olduk. Onun dışında önceki geçtiğimiz birkaç bölüm önce buradaki yolu da yapmıştık zaten. Burası da kullanılıyor ara ara böyle. Çok fazla yoğun olmasa da diyeceğim ki yoğun gene de, yani buna rağmen yoğun, bayağı güzel bir şekilde kullanılıyor orası. Herhangi bir sıkıntımız yok. Trafiğimiz %82 seviyelerinde. Ufak tefek buralarda düzenlemeler yapacağız zamanla. İşte buradaki yoğunluğun sebebi işte buradan hem geliyor, buradan çıkıyor. Bunlar yoğunlaştırıyor buradaki trafiği. Hem bakın şu mesela hatalı aslında bakarsınız ama geliyor gidiyor, bir garip işleyişi var oranın. Depoya gidiyorlar muhtemelen oradan. Yani onları ayarlayacağız dediğim gibi. Şimdi ben bir de bölüm dışında buradaki mezarlık alanını oluşturdum. 4 tane 6 tane mezarlığımız var şu anda burada. Buradaki yollar, fazlalık yollar vardı. Oraları falan yok ettim. Bu şekilde şu anda orada 4-6 tane toplamda mezarlığımız var. Bu önceden koymuşuz zaten bunu. Bu şekilde 5 tane daha ekleme yaptım ben. Bu şekilde kullanılmaya devam edecek. Aslında bu bölümümüzde şöyle bir şey istiyorum ben. Hani havaalanı ve tren istasyonlarına geçebiliriz aslında. Ama bu bölümümüzde şuraya bir şey yapacağım. Hemen ondan da bahsedeceğim. Öncelikle ben bir şurayı satın alayım şimdilik. Ondan sonra şurayı da satın alalım. Bir sonraki bölüme hazırlık olsun bu. Şu an paramız falan kalmaz diye hiç uğraşmayalım. Buradan tren yolunu çekeceğiz zaten. Ne yapacağımızı zaten tahmin etmişsinizdir. O bir sonraki bölümde yapacağız onu. Bu bölümümüzde de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şimdi burası orman sanayisi bildiğiniz gibi. Türkiye'de falan görmüşsünüzdür belki seyahat ediyorsanız, bir yerlere gidiyorsanız. Yol kenarlarında bazı bölgelerde işte etrafta tarlalar var, işte bahçeler var. Ne bileyim Karadeniz bölgesinde pirinç falan filan vardı galiba. Karadeniz bölgesi mi oluyor emin değilim de Samsun taraflarıydı sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. Yani Karadeniz bölgesi oluyor işte. Pirinç tarlaları vesaire var. Güzel görünüme sahip. Biz de şu bölgeyi tamamen tarım sanayisinde kullanacağız. Çiftlik olmuyor değil mi? O tarım sanayisi olması lazım. Hemen bir bakalım. Evet, tarım sanayisine kullanacağız şu bölgeyi. Tabii yeterli olmama ihtimali var. Yeterli olmaması durumunda buranın işte şurayı böleceğiz. Tamamen bu bölgeyi tarım sanayisine kullanacağız veya işte şu tarafa da büyüyebiliriz. O şekilde işleyişimiz olacak. Tarım sanayisini yapmak için ben şuradan bir yol çekeceğim hemen. Ne bileyim yani o otobandan giderken insanlar sağda solda ne bileyim inekler görsün, buğdaylar görsün, yetişen bir şeyler görsün. En azından hoş bir görüntü olur diye tahmin ediyorum. Şimdi tarım sanayisini yapmak için sanayi yolu kullanmayacağım. Toprak yol kullanabiliriz. İki şeritli mucur yol kullanabiliriz aslında tarım sanayisi için. Veya ya beton olmasın ya. Normal şey olsun. Şöyle bir getirelim bakalım. Hizamızı almak açısından. Daha sonra bu tarafına da koyacağımız için muhtemelen bu tarafına bir şeyler sığacaktır. Hatta şuradan yapalım. Bu tarafına bir şeyler sığacaktır diye tahmin ediyorum. Getirelim buraya kadar bu yolu bir getirelim. Tamamdır. Ve daha sonra Arasını burayı da hallediyoruz. Sonrasında burayı da çekiyoruz tamamen. Burayı tamamen tarım sanayisine ayıracağız. Bu arada şu şeyleri artıracağımız modlar var. Onu kurmak istiyordum aslında. Unuttum bakın, videoya girmeden önce kurmak aklımda vardı. Biraz saat geç olduğu için kafamdan uçup gitti yani şu anda. Aslında birkaç saat önce video izlemiştim bir tane. O videoda görmüştüm kullanılabileceğini, tekrar aklıma gelmişti işte. O videodan devam etseydik işte aklımı hemen koysaydım o sıra. Hemen direkt ekleseydik o modu güzel olacaktı ama şu anda yok maalesef. Belki bir sonraki bölümümüzde falan eklemiş oluruz onu. Yani buradaki istekleri kafamıza göre ayarlayabileceğimiz bir mod bu. İsmi de aklımda değil hatta şu anda tekrardan videoya bakmam gerekecek. O videoya baktıktan sonra hatırlarız tekrardan. Hangi videoydu? Videoda şeydi, Bay Bambu'nun iki şehir, tek şehir iki başkan serisinden, yani Bay Bambu ve Mahvolduk TV'nin o videoyu izliyordum. Birkaç saat önce önüme gelmişti. Ara ara bakıyorum zaten. Sürekli bakıyorum gerçi de. Hani tekrardan izlemediğim bir bölüm gelmiş. Ona bakarken o sıra gördüm. Güzel bir mod zaten. Onu kullanmam gerekiyor. Şimdi şuralardan bir alalım bakalım. Kaç U gelmişiz buraya kadar? 20 U. Tamam. Güzel. Daha sonra 20 U'dan bir tane daha alacağız bu şekilde. Aldık. Daha sonra bir 20 U daha alalım. Bu şekilde aldık. 20 U değil mi burası? Aynen. Burası kaç U'ymuş? Ha, burası da 20 U. Çok güzel. Tam da güzel getirmişiz hizalı bir şekilde. Tabii öncelikle buraya bir sanayi bölgesi belirleyeceğiz hemen hızlı bir şekilde. Ve sanayi alanını boya diyeceğiz. Hemen buraya sanayi alanını belirleyeceğiz. <clears throat> Sanayi ana tarım sanayisinin ana binasını falan koyacağız. O şekilde çalışmaya başlayacak burası. Şuraları bir kapattık şimdilik. Şimdi burayı bir boyayalım. Acaba nasıl boyasak? Şöyle. Yok ya, hizalanmıyor gerçekten. WASD'leri falan ben çekemiyorum. Ben beceremiyorum ya. Tam hizalı alamıyoruz hiçbir şekilde. Ben beceremiyorum diyelim biz ona. Yani normalde yapanlar var, güzel yapanlar var ama bir yerden sonra salıyorum ben hemen. Hop, bırakıyorum, geçiyorum. Değil mi? Şu anda güzel. Bu arada çok fazla da bağırmıyorum şu anda. Normal konuşuyorum. Umarım sesimiz güzel geliyordur yani şu anda. En azından anlaşılırdır. Yani düşük değildir, kısık değildir. <clears throat> Şimdi buraya sanayi bölgesini belirleyeceğiz ama öncesinde biz buraya gene sanayi şeyi bir işaret, normal alan işaretleyelim. Yani buraya ekleyeceğiz zaten sanayi alanı olduğunu belirleyeceğiz. Orman, tarım sanayisi olduğunu belirleyeceğiz. Şunları kırpalım birazcık. Belki ufaktan da şu ucundan kesebiliriz aslında, değil mi? Aynen bu şekilde.
Tamam. Şuraları hafiften işaretleyelim. Çok da önemli değil aslında buralar falan da. Yani yapmışken gözümüze hoş gözüksün diye ufaktan uğraşıyoruz. Tamamdır. Şimdi sanayi, orman sanayisi, tarım sanayisi pardon, hep orman sanayisi diyorum. Tarım sanayisi olarak belirledik. Bu neymiş? Organik ve üretim, ticari uzmanlık yok. Eğlence uzmanlığı, turizm uzmanlığı. Şu an bunlara gerek yok. Hiçbir şekilde kullanmayacağız onları zaten şimdi. Bu yolu nereden verebiliriz? Buraya yolu vermemiz lazım. Bu yolu nasıl verebiliriz biliyor musunuz? Bir tane şuradan verelim. Bir tane çıkışında buraya verebiliriz aslında bakarsanız. Değil mi? Yani şuradan bir tane yol versek buraya tünel veya üst geçit olarak buranın bağlantısını halledebiliriz diye tahmin ediyorum. Hatta şu şeyden alalım bir tane çatal yoldan. Çatal yolda şöyle bir koyalım bakalım buraya. Çatal yolumuzu koyduk buraya. Buraya 3 şerit çok fazla aslında buraya. Biz bunu upgrade ile bir düşürelim. 2 şerit olacak şekilde bir düşürelim. Buraya düşürdük. Daha sonra bunları da düşürelim. Gelsin şuradan bir tane yol. Nasıl alalım şunu? Şuradan alalım. Tamamdır. Gel bağlan bu şekilde. Daha sonra seni şuraya hafif yaklaştıralım. Tamam, çok fazla yüksek de olmasan bu şekilde alçak ol. Güzel. Bunu da buraya bağladığımızda zaten olayımız çözülmüş olacak. Tamamdır. Biraz daha keskinleştirmemiz lazım sanırım onu. Şöyle dıştan al. Şöyle çevirelim. Tek şerit bile verebiliriz aslında bunu ya, değil mi? Tek şerit de yapabilirdik. Neyse kalsın bu şekilde, sıkıntı değil. Daha sonra tabii biraz bütçemiz de garip bir şekilde dengesiz hala. Her zaman olduğu gibi klasik. OF'de Tech City veya Tech City bütçeleri kritik, hep böyle çalkalantılı sürekli yani. Rahat yok yani bize bütçeyle alakalı. Daha sonra buraya upgrade ile çevireyim tamamen. Evet. Senin buraya gelme amacın nedir? Hot dog karavanı, hot dog karavanı. Sosis çıkardı iş. Geldi gitti öyle kafasına göre bir şeyler yaptı. Nereden gitti o? Şu değil mi? <laughs> Git bakalım, tamam, sıkıntı yok. Şimdi sanayi bölgelerinden bir tane tarımcılık ana binasını ekleyelim buraya. Tabii önce bir suyunu da çekelim de buranın.
Tamamdır. Şuradan da getirelim suyunu. Bir tane sırada şuraya çekelim. Çünkü sol tarafını kullanacağımız için buranın herhangi bir sıkıntı çıkartmasın bize. Daha sonra buraları bağladık. Geldik buraya bağladık. Şimdi tekrar geldik, tarım ana binasını koyacağız. Tarım ana binamızı koyduk buraya. Çiftçi işçiler barakasını koyduk. İki tane koyalım hatta yan yana. Fazlası çiftçilik bakım binasını koyuyoruz hemen. Başka da bir şey koymayacağız şimdilik. Küçük ekim alanı vesaire bunlar var. Yani direkt orta ölçekli meyve tarlası var. Küçük hayvan merası. Geniş hayvan merası. Hayvan meralarını biraz daha içe koyabiliriz. Normal tarla kısımlarını şuralara koyabiliriz aslında bakarsanız. Şöyle bir şey koyalım bakalım. 10.000 10.000. Harcatıyor bizi. Orta ölçekli meyve tarlası bu şekilde koyalım bunları da. Hayvan merası da koysak mı bir tane? Bakalım hayvan merası hangisiydi? Şu muydu? Bu sığmaz. Hayvanlar buraya çok yakın olmasın ya birbirlerine. Şuraya da 3 tane hayvan koyalım. Şu ara boş olabilir. Sıkıntı değil. İnek diyor bu. İnek, inek. Burayı domuz yapmayalım. Yayla ineği yapalım. Burası da kuzu olsun. Domuzumuz olmasın. Domuz beslemiyoruz biz. Minecraft falan oynarken kesiyoruz, yiyoruz ama bu olsun. Burada kullanmıyoruz. Ham madde istediği mahsul istiyormuş. Mahsul dediği de buralar topluyor işte mahsulleri. Bunlar hayvanları besleyecek malzemeler toplamış olacaklar. Elektriğinizi çekelim sizlerin. <clears throat> Şuradan alıyoruz, elektriğinizi bağlıyoruz. Bakalım geliyor mu? Geldi. O taraf elektrik ihtiyacı yok zaten. Bu şekilde kullanıma geçiyorlar bakalım. Umarım güzel bir şekilde faaliyet gösterirler burası. Şuranın bağlantı yollarını falan halledeceğiz. Şuraları açalım. Daha sonra sen buraya gel. Sen buraya gel. Ha, bu şekilde olabilir ya. Kullanın bakalım. Tamam, sıkıntı değil. Adam belki dönmek istiyor oradan, kullansın hadi. Sıkıntı değil. Burayı belki ilerleyen zamanlarda trafiğini sıkıştırırsa o zaman gelir müdahalemizi yaparız orayla alakalı. Şimdi bu bina çalışıyor mu peki? Güz korusu yazıyor. Tamam. Sanayi alanı bilgisi güz korusu. Tamam, orayı aktif ettiği için herhangi bir sıkıntımız yok. Şu anda güz korusu şeklinde burası çalışmaya başlayacak diye umuyoruz. Yani şu anda beklentimiz bu yönde. Evet, bir kişi geldi şu anda. Yani nereye gidiyor? Orta ölçekli meyve tarlasına gidiyor şu anda. Güzel. Evet, çalışanlar gelmiş bu arada. Güzel bir şekilde buralar faaliyetlerine geçecek. İnekler için mahsul toplanacak. Önce mahsuller toplandıktan sonra da buralarda faaliyete girecektir. Başka orman, tarım sanayisiyle alakalı ne ekebiliyoruz bakalım onlara. Küçük tahıl deposu, Sığır kulübesi varmış. İnekleri falan depoluyor galiba sanırım. Un değirmeni. Bunlardan yapacağız tabii ki. Depolar mıydı bunlar? Aynen depolar bunlar. Küçük ahır, büyük ahır. Bu da çit zaten yol yapıları. Bu çok da kullanacağımız bir şey değil şu anda. Belki hani ineklerin etrafını falan kapatmak için kullanabiliriz daha sonradan. Yani evet. Ya bahsettiğim olay şu aslında, hani buradan geçerken ne bileyim orada güzel bir şekilde görüntüleyebiliyoruz etrafı. Evet, tarlalar falan yakın. Ya aslında yola da yakın yapabilirdik ama çok tasarımını bozardı, o görüntü bozardı biraz. O yüzden bu şekilde olmalarında herhangi bir sıkıntımız yok şu anda. Evet, buralar çalışmalara başladı. Bu arada artık yayla inekleri vesaire hiçbir şeyden etkilenmiyorlar bunlar, değil mi? Ha, şunlar etkileniyormuş bu arada, geniş hayvan meraları. Bu hayvan meralarını o zaman biz ne yapacağız biliyor musunuz? Geleceğiz buraya taşıyacağız. Bunlar gürültüyle olmasınlar. Verimleri düşüyor o zaman. Onu görmüş olduk. <laughs> İnekler, hayvanlar gidiyor şu anda hepsi. Gidin bakalım hemen. Koş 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 koş. Bak sen şurada bekliyorsun şu an. Kaçak. Adını kaçak koyduk senin hadi. Yani ineklere de isim verdirebilirsiniz <laughs> isterseniz. Yani bilmiyorum da. <clears throat> Tamamen tercih sizin. Kaçak bizim şu muydu kaçağımız? Evet. Kaçak geliyor. Bu neymiş? Motorlu adam gidiyor, geziyor. Evet, buralara ulaşım hatları falan getirdiğimizde çok daha güzel olacaktır. İlerleyen bölümlerimizde bu ulaşımları getireceğiz. Tamamen geniş bir ulaşım hattını oluşturacağız tekrardan. Özellikle metro vesaire bunları aktif bir şekilde tutmamız lazım. İşçi problemleri var. İşçi problemlerini çözmek için yerleşim yerlerine ihtiyacımız var ama işte çok fazla da büyütemiyoruz artık şehrimizi. Yani bu tarafları büyütemiyoruz en azından. Gelişi güzel de büyütmek istemiyorum şu anda. Şuraya bir şeyler yapalım bakalım. Buraları yıkacağız ama dediğim gibi her zaman hatırlatıyorum burayı. Tamamen yıkacağız buraları. Buralar kaçak kent şu anda en azından yıktığımız zaman da yeniden bu insanlara güzel evler vereceğiz. Nereye bağlanmıyorsun? Gel şuradan bağlan o zaman. Daha sonra aldık, verdik sana rengini. Bir saniye. Şurayı komple seçtik. Tamamdır. Buraya evler oluşmaya başlasın bakalım hızlı bir şekilde. Yerleşim yeri ihtiyaçlarını bu şekilde karşılıyoruz şimdilik. O problemleri çözeceğiz, ortadan kaldıracağız tamamen. Şu elektrik direklerini yıkalım.
Şunları yıkalım, gerek yok. Bu arada önceki bölümümüzde burada bir alt geçit, tünel tarzı bir yol vardı. Tünel vardı. Küçük bir tünel vardı. O tüneli de şu yolları çekmek için iptal ettim tamamen artık. O aklıma geldi şu an. Bir hatırlatayım dedim onu da. <clears throat> Şimdi buralarda güzel hayvansal ürün üretimimiz var şu anda. Bakalım şimdi burayla alakalı neler yapabiliyoruz. Un değirmeni için gereken şeyler mahsul sadece. Sığır kulübesi için mahsul gerekiyormuş. Sağımhane için yine mahsul gerekiyor. Kesimhane için mahsul gerekiyor. Küçük tahıl deposu için mahsul gerekiyor. Büyük tahıl, tamam, bunlara mahsul hep. Tamamdır. Eşsiz yapılarda acaba burayla alakalı bir şey var mı? Gıda fabrikası mesela. Ne istiyorsun? Sen direkt göremiyor muyuz acaba üzerinden ya? Üstünden görebilseydik güzel olur. Yani tam yazıyor ama üstünde işaretler tam anlayamıyorum hangi işaretleri acaba diye. Modüler ev fabrikası falan falan filanlar var orada. Limonata fabrikası mahsul ve bilmem bir şeyler istiyor. Yanındakini göremedim. Plastik muhtemelen. Aynen. Neyse biz şuradan bir un değirmeni yapalım bir tane buraya. Hatta iki tane bile yapabiliriz de bir tane yapalım bakalım. Ondan sonra yanına hemen sığır kulübesi yapalım bir tane. Daha sonra sağımhane yapalım bir tane. Kesimhane yapalım bir tane de. Daha sonra küçük dahıl değil tahıl depoları yapalım şuraya. Şu sıraya komple küçük tahıl deposu koyalım bakalım. Daha sonra şuralara normal şeyler koyuyoruz. Depolar. Tamam, taşıdık seni. Daha sonra bir tane de kopyaladık buraya. Bir tane de buraya koyduk. Depolarımız falan filan bunlar aktif olsun bakalım. Elektriğini sizin şuradan çekelim güzel gözüksün diye. Az önce çekmemiştik ama şimdi çekelim. Evet, kullanıma geçti oralarda, güzel. Burada herhangi bir şekilde şeyler yok yani şu an gürültü çok fazla yok. İdare eder seviyede. Kirlilik zaten sanmıyorum yani burada kirliliğin olacağını şu anda. Yani idare eder. Yani yerleşim yerlerimizde bu arada kirlilik yok zaten hiçbir şekilde. Yani buralar güzel. Buralar sanayi olduğu için buralarda olabilir. Normal. Yani şu bölgede olması normal. Yani onun dışında diğer bölgelerde çok fazla yok. Evet, güzel.
Şimdi bunlardan hangisi aktif oldu? Çiftlik bakım binası. Tam bunu önce koymuştuk. Mahsul istiyor burası. Mahsul gelecek birazdan da muhtemelen. Onun dışında mahsul, ondan sonra mahsul istiyor. Burası mahsul istiyor. Yani hayvansal ürün ve mahsul istiyor. Veya pardon, mahsul istiyor. Hayvansal ürün veriyor burası aynen. Aynen. O şekilde işliyor burası. Şu keşke çekebiliyor olsaydık, çekemiyoruz. Çünkü şurada olduğu için çekemiyormuşuz. Tamam, güzel. Üretilen kaynak birimleri 500'e çıktığında bir seviye alacakmış burası. Şu anda güzel yani çalışan seviyelerimiz vesaire onlar güzel. Herhangi bir sıkıntı yaşatmaz bize burası. Ve ithalat yani dışarıdan aldığımız şu anda biraz daha fazla yani şeye göre, hatta şu an tamamen fazla oldu yani, değil mi? Aynen. Biraz sıkıntılı durum bunlar. Yavaş yavaş oturacağını tahmin ediyorum yani bu bölgenin. Sera evi falan yapabiliyoruz. Bunları çok değiştirmemize gerek yok. Otomatik kendisi değişiyordu. Yanlış hatırlamıyorsam zaten bunları lazım oldukça değiştirmiş oluruz. Komple zaten hani buğday istiyorum demiyor hiçbir bina. Otomatik zaten mahsul şeklinde geçiyor bunların hepsi. O yüzden herhangi bir fark yok. Sadece görüntü anlamında, tekstür anlamında farkları var. Mesela sera evi yaparsak bu şekilde biraz daha modern bir şey gözüküyor. Patates yaparsak bu şekilde, buğday yaparsak bu şekilde ki bence daha güzel gözüküyormuş pamuktan. Mısır yaparsak da bu şekilde. Daha sonra armut yapalım seni. Seni elma yapalım. Sen de seravi bakın inanılmaz değişik. Portakal olarak kal ya. Aynen bu şekilde devam edin. Ortada bir tane bu şekilde bina var. Sera, tarlalar bu şekilde büyüsün. Normal tarım sanayisi bölgesi de işaretledik zaten buraya. Yerler koymaya başlarsak, tarım sanayisi olarak işaretlersek, daha doğrusu sanayi bölgesi olarak işaretlersek buraya tarımla alakalı binalar oluşmaya başlar zaten. Hatta ufaktan işaretleyebiliriz de. Mesela şuraları işaretleyelim. Şu iç kısımları işaretleyelim. Buraya oluşsun bakalım neler oluşacak, görelim bunu. Yani şöyle trafiğe bakacak olursak %80 seviyesi iyi gibi gözükse de giriş çıkışlarda yani üretim yerlerindeki bu inanılmaz trafik sıkıntı yaşatacak yani sürekli her zaman bir problem çıkartacak. Bakın bu trafiğin problemlerinden kaynaklı da yani şu anda çöp araçları gelemiyor yani bu bölgeye hiçbir şekilde. Aynen, bayağı sıkıntı. Bu arada burası biraz yanlış büyümüş sanki, değil mi? Bakın burası yanlış büyümüş. Hemen orayı bir düzeltelim. Şurayı işaretleyelim. Bakın hemen düzelecekler orası. Şu sanayi bölgesi olarak işaretleyelim burayı.
Yanlış buz şirketi falan filan oluşmaması lazım. Yani tamam, petrol sanayisi aslında burası. Yanlışlıkla oluşmuşlar işte işaretlemeyi unuttuğumuzdan kaynaklı olarak hemen onlar yıkılıyor. Oradan boşalacak yerlere de normal petrol sanayisi ile alakalı binalar oluşacaktır. Yavaş yavaş. Pastırmacılık Kayserili bir yatırımcı geldi. Kayseri pastırmacılık ismini de verdik. Hazır doğranmış meyve. Tamam, olabilir. Yani süt çıksaydı süt banyosu falan koyardık ismini, biliyorsunuz, görmüşsünüzdür belki. Adam süt fabrikasında süt üretilen yerde gitmiş bir tane küvet gibi bir şeyin içine girmiş, süt banyosu yapıyor. Deterjan falan diyorlar bir de. Saçma <laughs> sapan olaylar. <laughs> Yani tamam yap süt banyosunu yap da yani dükkanın içerisinde mi buldun yani onu yapacak? Tamam belki güzeldir, bilmiyorum yani hissi nasıl oluyor veya işte faydası var mı, sanmıyorum olacağını ama gidip satış yapılan yani üretim yapılan bir yerde o saçmalığı yapmanın en ufak bir mantığı yok yani. Aslı'nın hamur işi şirketine bak. İsim kötü gibi dursa da inanılmaz bir bina oluştu yani burada. Yani pek Aslı'lık hamur işlik bir dükkana benzemiyor aslında orası. Ama oluşmuş demek ki, yapacak bir şey yok. Evet, mahsuller falan birikiyor buralarda. Herhangi bir sıkıntı yok. Bunlar da faaliyete geçmiş bu arada. Güzel güzel. Bunların faaliyette olması bizi sevindiren şeyler. Un üretimi vesaire var. Un isteyen bir işletme varsa eğer zaten, yani bir şekilde un isteyen bir yer varsa ki burası istiyor mesela, bak gıda fabrikası istiyor. Bu şekilde gıda üretimi yapılabilir. Belki gıda fabrikasını sağlam beslersek şehrimizin tüm ihtiyaçlarını bile karşılayabilir gıda ile alakalı. Yani o tarz işin tam olarak nereye gittiğini bilmiyorum. İlerleyen bölümlerimizde görmüş olacağız zaten onların hepsini. Evet, buralar devam ediyor. Buraları falan değiştirmemiz gerekiyor ufaktan. Belki bölüm arasında falan değiştirebilirim. Onun dışında Rock'n'Roll dediğim gibi bir önceki bölümde mi bahsetmiştim? Birkaç bölümde bahsettim yani. Şurayla alakalı sevmemişti. Onu düzelttik sanırım. Ondan sonra burayı sevmemişti. Burayı düzelttik. Biraz daha şey yapalım diyor, eğim yapalım diyor ama işte depo alanına geldiğimiz için artık herhangi bir şekilde buradan eğim yapamayız. Yani biraz daha yumuşatamayız burayı. Aşağı doğru ben anladım demek istedim. Yani biraz daha işte dümdüz değil de hani şöyle yükselerek çıkacağımız bir alan istiyor yani. Veya şu dağın görünümü gibi bir şey istiyor. Yani şu anda maalesef o tarz bir şey yapamayız buraya. Ama belki ilerleyen zamanlarda bu depo bölgesini değiştirir miyiz sanmıyorum ama belki ilerleyen zamanlarda bir şeyler yapabiliriz buraya. Tekrardan bakmamız lazım yani bunlara. Havaalanını şuraya bir yere yaparız ya. Yola biraz daha uzaklaştığımız için şuraya bir yere muhtemelen yapabiliriz havaalanını. O şekilde bir işleyişimiz olur.
Bölümümüzün burada ufaktan sonuna gelelim. Bilmiyorum, umarım sesle alakalı sıkıntı yaşanmamıştır. Çok fazla bağırmadan konuşuyorum şu anda. Yani daha doğrusu ses tonumu biraz daha kısık tutarak konuşuyorum. Muhtemelen bir sıkıntı yaşamayız. Yani yaşarsak da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun, ne diyelim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni oyunlarda, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.